Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez. Ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Kendinizi mutsuz hissediyorsanız bugün size mutlu hissetmeniz için bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde sizlere olumlu etkili sonuçlar verecektir. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı toprağa gömmek. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hoca kanalında yazın, hocam ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşler.